Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde yine birbirinden farklı etkinliklerimiz olacak. İlk olarak arkadaşlar oyunların eski otelleri tekrardan dönüyor biliyorsunuz ve bu seferki serimizde ise U M P ve Groza tekrardan dönüyor ve nasıl bir etkinliğe geleceğini ve geliş tarihini sizlere göstereceğim. Onun haricinde ise arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz tarihte ise Squid Game işbirliği geldi. Squid Game ile ilgili özel bir kostümümüz geliyor. Yeni gelecek olan bir şans çarkı. Biliyorsunuz ki ne şans çarkı tekrardan geliyor. Uygun fiyata güzel eşyalar çıkardığımız etkinlik. Ve yine çok bekleyen kişiler için arkadaşlar Zombi Samuray ve yeni Samuray kıyafetinin de geliş tarihi belli oldu. Ve ben yine bugünkü video içerisinde bunların hepsini sizlere göstereceğim. Ama onun öncesinde bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz U M P ve Groza etkinliği olacak. Bu tarz bir görselle beraber bu tarz bir etkinlik içerisine gelecek. Yine ise arkadaşlar otelin bir artı üçünden yedi artı üçüne kadar U M P ve Groza'sı olacak. Tabi bunların yanı sıra ise yine içerisinde yeni bir Groza desenimiz kesinlikle olacaktır. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda içerisinde karton timsah, karton kaplan, yine otelle yedi artı üç Groza ve bir adet de yeni Groza desenimiz olacak. Ve arkadaşlar beş içermesi yüz elli elmastan biliyorsunuz artık evrensel çark direkt beş içerme olarak geldi. on artı birden beşliğe dönüldü. Yani bir nevi eski oteli gibi olduğunu söyleyebilirim. Yine ise arkadaşlar bu etkinlik geldiği zaman kesinlikle bu etkinlik içerisinde elmas harcama yapacağım. Her ne kadar ki karton zebra ve karton ayı bende mevcut olsa da karton zebra veya kaplan bende mevcut değil. Onlar için de kesinlikle bir elmas harcama gelecektir. Aynı şekilde yanlış hatırlamıyorsam eğer Groza kısmından da birkaç tane Groza da yoktur. Onları da sizlerle beraber almaya çalışırız. Ve yine dediğim gibi arkadaşlar geliş tarihi on beş Temmuz olarak belirlendi. Evet şimdi arkadaşlar gelelim birçok kişinin hoşuna gidecek olan etkinliğe. Şans çarkı tekrardan geliyor arkadaşlar ve içerisinde de gerçekten güzel ödüller var. Tabi bize böyle gelmeyecektir. Yüksek ihtimal Squid Game işbirliğiyle beraber özel olarak gelecek bir etkinliğimiz olacaktır. Ama yine bu tarz bir şans çarkı gelecek arkadaşlar. İçerisinde yine fişlerimiz, kıyafetlerimiz ve birbirinden farklı eşyalarımıza beraber olacak. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar bu etkinliğimizin geliş tarihi ise on sekiz veya on dokuz Temmuz tarihinde gelecek. Ve yüksek ihtimalle içerisinde bu eşyalar değil de Squid Game işbirliğiyle ilgili olan eşyalar olacaktır diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar geliş tarihi on sekiz on dokuz dedik ama yine dediğim gibi içerisindeki ödüller şu an için net değil. Ama yine içerisinde birbirinden farklı yükseltme kutusu, evrensel çark fişi, Gibi gibi birbirinden farklı eşyalarımız olacak. Neyse arkadaşlar, içerisinde böyle bir kız kıyafeti, aynı şekilde bir de erkek kıyafetimiz olacak. Yani kıyafet açısından da fena olmayan bir kıyafet. on sekiz ve on dokuz Temmuz arasında gelecek olan bir şans çarkı etkinliğimiz var. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise yine içerisinde birbirinden farklı ifadelerimiz olacak. Böyle Kung Fu Kaplan diye bir ifademiz de içerisinde gelecek. Yine içerisinde bir adet ölüm anonslu katanamız ve onun gibi birbirinden farklı eşyalarımız da olacak. Yine şöyle baktığımızda yine içerisinde bir adet loot sandığımız olacak. Yine ise içerisinde gardiyanlarımız, kutularımız, kıyafetlerimiz vesairemiz olacak. Ki bence gayet de güzel eşyalar içerisinde olacağını düşünüyorum ve yine bu etkinlik geldiği zaman kesinlikle bunun için de sizlerle beraber elmas harcama yaparız. Tekrardan diyorum, on sekiz veya on dokuz Temmuz'da gelecek olan bir etkinliğimiz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize. Biliyorsunuz bu video izlediğiniz tarihte Squid Game'le olan işbirliği geldi. Ve arkadaşlar yirmi bir Temmuz'da Squid Game ile ilgili bir etkinliğimiz daha geliyor. Ve arkadaşlar bu Squid Game'deki dört yüz on altı yani Bedirhan'ın kıyafeti olacak. Ve bu kıyafetimiz ise bir adet solmuş çark içerisine gelecek. Ve yine şöyle baktığımızda ise arkadaşlar oyuncu dört yüz elli altının kıyafeti de burada mevcut. Yani kıyafet alınır mı alınmaz mı pek kararsızım, yani sade bir kıyafet ama yani her ne kadar ki Squid Game'i izlemiş olsam da öyle büyük bir fanatik hayranı değilim. Ama geldiği zaman da tabii elimizden geldiğince etkinliklerden eşyalar almaya çalışacağız. Çünkü bu tarz resim işbirlikleri de gerçekten güzel oluyor oyun için. Evet arkadaşlar, Squid Game'le beraber gelecek olan ilk etkinliğimiz içerisinde bu tarz bir kıyafetimiz, yine ödül havuzunda birbirinden farklı eşyalarımız da olacak. Dediğim gibi arkadaşlar etkinliğimiz yirmi bir Temmuz'da gelecek ve içerisinde oyuncu dört yüz elli altının da kostümü olacak. Geliş tarihi yirmi bir Temmuz. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar son etkinliğimize, yani Zombi Samuray'la beraber yeni gelecek olan samuray kıyafetimize. Arkadaşlar ilk öncelikle bu Temmuz ayına gelecek olan bir etkinliğimiz değil. Hani her ne kadar ki etkinliğin geliş tarihi açıklanmış olsa da Temmuz ayında gelmeyecek. Ha tabi olası bir değişiklik olduğu takdirde yine bu kanal içerisinde yayınlarım ama arkadaşlar Ağustos ayında gelinmesi beklenen bir etkinlik. Ve yine etkinlik içerisinde de birbirinden farklı kıyafetlerimiz ve eşyalarımız olacak. Ama ödül havuzu içerisinde iki adet kıyafetimiz olacak. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Zombi Samuray'ın kendisi, yani bizim deyişimizle şeytan. Yine onun haricinde ise arkadaşlar oyun içerisindeki şeytan kafası da satan birçok oyuncu seviyor. Hatta bu kıyafetin sadece saçı için alacak birçok oyuncu vardır. Çünkü onun haricindeki diğer eşyalar pek de güzel değil açıkçası. Ben sadece bunun mesela ayakkabısıyla yine bir kombin yapmayı başardım ama dediğim gibi öyle fazla güzel eşyaları yoktur. Evet, onun haricinde ise arkadaşlar yine böyle yeni bir zombi samurayımıza benzer bir kıyafet geliyor. Yine böyle sade Yani ama Zombi Samuray kadar güzel olmasa da idare eden bir kostümümüz geliyor. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu etkinliğimizin şu an için geliş tarihi Ağustos ayı olarak gösteriliyor. Net bir tarihi yoktur. İlerleyen süreçlerde tarihle ilgili bir bilgi elime geçtiği takdirde ise yine bu kanal içerisinde sizlerle beraber paylaşırım diyelim. Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan Zombi Samuray etkinliğimiz de bu şekildeydi ve de bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinden çok hangisi hoşunuza gitti? U M P Groza etkinliği mi? Yeni gelecek olan şans çarkı mı? Squid Game'le beraber gelecek olan solmuş çark mı? Yoksa yeni Zombi Samuray ve eski Zombi Samuray'ın kıyafeti mi? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.